Evet.
Ama güzel yaptı yani.
3 Ekim 2015.
Evet.
Burası Bursa ilimizin Osmangazi ilçesine bağlı Çaybaşı Mahallesi köyündeyiz.
Evet.
Ve rekor gelişim ürünümüzü bahçesinde kullanan her türlü kullandı.
Kullandık. Çok güzel. Tabii her şeye.
Sayın Ramazan
Başaralım.
Başaran.
Başaralım.
Başaran.
Heh.
Ramazan abi, önce Ahududu'dayız. Şimdi insanlar Ahududu'yu pek bilmiyor.
Bilmiyorum.
Öncelikle Ramazan Bey şu kadarcık 3-4 tane kök ahudududan haftada 50 lira para kazanmış bir adam yani.
Tabii. Tabii.
Tamam mı?
Tabii. Tabii.
Evet. Ramazan Bey, ahududu'yu bir anlatır mısınız?
Tabii.
Ne kattı rekor gelişim size?
Ya çok güzel, çok şeyler yaptı.
Ne kattı?
Verim verdi yani.
Verim verdirdi.
Güzel verim de parlak duruyor. Ha, tabii.
Parlak duruyor. Peki götürüyorsunuz ya satmaya. Başkaları da ahududu yetiştiriyor mu burada?
Yetiştiriyor.
Peki sizi farklı alıyorlar mı hemencik yani böyle alanlar?
Ya ben başkasına, ben aileden bir yere gittim, öyle sattım.
Direkt yani anladım.
Ha, direkt sattım ben öyle şey değil.
Evet. Şimdi şu an bir ahududu anlatır mısınız? Nasıl gelişiyor, nasıl büyüyor?
Ya gelişmesi bak.
Evet.
Bunu böyle bağlıyoruz mesela yukarı.
Evet.
Bağladığımız zaman bu yukarı aynı değneklere bağlıyoruz bak.
Kesiyorsunuz, gelecek sene diğeri çıkıyor.
Ha, tabii tabii.
Aynı muz gibi yani.
Muz gibi.
Muz gibi yetişiyor haline. Şöyle gelelim. Bir de oğlunuz var burada. Oğlunuz da Sayın Mesut Bey. Mesut Bey tavsiye etti.
Evet.
Buldunuz sizler, kullandınız.
Tabii tabii.
Mesut Bey, rekor gelişim başka babanızın söylemediği, unuttuğu ne var acaba? Anlatır mısınız? Şu ahududu ile alakalı konuşalım. Yani şu an yaprakları etrafta nasıl ahududunun?
Etrafta kurumuş gibi.
Kurumuş gibi.
Ha, şimdi şu anda yeşil bu.
Bu yeşil.
Ha.
Bu önemli mi peki Ramazan Bey?
Önemli iş.
Ya önemli. Şimdi bak öyle olmasaydı bu kurudu, yaprakları eğrileşirdi yani.
Şimdi hava tekrar ısındı. Birkaç gündür yağmur yağıyordu.
Tabii.
Şu an tekrar vermeye başlayacak yani. Bakın sürgünlere bakalım.
Tabii yine vermeye başladı.
Görüyorsunuz daha halen canlı yani.
Canlı.
Şu an 3 Ekim'deyiz. Şu an 3 Ekim'deyiz halen.
Tabii tabii.
Yine bundan haftada 50-60 lira devam kazanmaya.
Ya inşallah.
<laughs> İnşallah inşallah.
İnşallah.
Bu işi para kazanmak için yapıyorsunuz en başta yani.
Tabii ya. Tabii onun için yapıyorum.
Evet, ahududu anlamında durum böyle.
Tabii.
Peki Ramazan Bey, topu topu 5-6 kök ahudududan bunu kazanıyoruz hale.
Tabii.
Peki başka diğer ağaçlarımızla ilgili çekeceğiz birazdan ama onlarda belirgin şekilde ne gördük?
Bak. Bak elmadan, kirazdan.
Yani mesela çilek. Çilekte ne yaptık mesela?
Çilek de güzel verim yaptı.
Çileği ne yapıyor? O da yeşil.
O da yeşil.
Peki yan komşunuz vardı. Nasıldı o?
O biraz şey değişmiş.
Kurumuş değil mi?
Kurum.
Birazdan onu çekeceğiz. Yani kullandığımız bütün her şeyde memnun kaldık mı?
Kaldı kaldı.
Mesut Beyciğim.
Kaldık abi.
Ya peki toprakla alakalı ne gördük?
Toprakta kabartma yani kabartma yok.
Kabarma var. Güzel bir şey.
Bu peki ne anlama yarar Ramazan Bey? Kabarma ne işe yarar?
Kabarma verimi artırıyor.
Arttırıyor. Peki işlemeye kolaylaştırıyor mu işçiliği?
Heh, verim artırıyor. İşçiliği de kolaylaştırıyor.
Kolaylaştırıyor.
Heh.
Evet.
Çapa yaparken, işe bakan ille kolaylaştırıyor.
Peki rüyanızda bir şey görseniz. Ya bana bir şey lazım, bana bir şey lazım. Çiftçisiniz, hayatınız bu işte geçiyor, bu işlerle geçiyor. Yani İşinize bu kadar yarayan ne arardınız, düşünürdünüz yani bana söyler misiniz?
Yani işime yarayan bir şeyi almaya çalışırdım, düşünürdüm yani.
Yani ne lazımdı işte? Yani demek istediğim
Ya gübre diyelim neyse, ne lokal gübresi.
hayatınız toprak çapalamaya geçti neredeyse.
Ha, tabii, tabii.
Ama kendi kendine toprak çapalayan bir şey buluruz mu şimdi?
Ya bunu mu?
<laughs> Şu anda bunu bulduk yani.
Yani lokal gübresinden daha güzel çabalıyoruz.
Evet, rekor gübresi çok daha iyi şekilde biliyorsunuz.
Ha, daha verimli oluyor, daha şey.
Daha verimli kalıyor. Peki tavsiye ediyor musunuz dostlarınıza?
Ya tespih edeceğiz.
Edeceksiniz.
Edeceğiz.
Sonuçları gördük.
Onu gördük.
İki kere sipariş verdiniz.
Tabii.
İki kere sipariş verdiniz. Mesut Bey sipariş verdi ikinci tekrar. Ve çok teşekkür ederiz. 3 Ekim 2015 Bursa Osmangazi ilçesine bağlı Çaybaşı Mahallesi'ndeyiz. Köyündeyiz. Ramazan Başaran Beyefendinin bahçesindeyiz.
Başarılar. Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.